Merhaba arkadaşlar. Bugün de böyle bir hırka ördüm ben kızıma. Bakın çok geniş olduğu için geniş istedi. yüz yirmi ilmek başladım arkadaşlar arkasına. yüz yirmi ilmek başladım. Arka tarafını böyle yirmi santim falan ördüm. Siz tercihinize göre kısalık uzunluk artık. Bir tane de ilmek arttırdım bu, bu arka kısmının burasında arkadaşlar. Kol yeri belli olsun diye yirmi bir tane ilmek arttırdım. Şimdi arkayı bitirdim. Ondan sonra arkadaşlar önleri ayrı örmedim. yüz yirmi ilmeğimizde önleri de elli dört ilmek, burada elli dört ilmek kalacak şekilde burayı ilmeklerimizi öne aktardım. Dikişsiz bu kol yeri dikişsiz bir hırkamız oldu. Bakın dikişi yok. elli dört ilmek başladım. Burada kalan ilmekler bu tarafa sağ, sağ ve sola elli dört ilmek başladım. Kalan ilmeklerimizi de kestim. Önümüzün iki tarafını da birlikte ördüm. Bir beş altı sırada bir bir tane arttırdım arkadaşlar. beş altı sırada bir tane arttırdım. yüz altmış ilmeğe denk gelecek şekilde, işte yüz yirmi ilmeğe pardon altmış ilmeğe tek tarafı denk gelecek şekilde koltuk altı yerine de gelince bir tane daha arttırdım arkadaşlar. Aynı arka taraf gibi arttırdım. altmış ilmeğimiz oluştu böyle bu şekilde altmış ilmeğimiz oluştu ve bitirdim hırkamızı. Sonra bu ön kısmından da ilmek çıkarttım arkadaşlar. İlmek çıkartıp hırkamızın önünü de o şekilde yaptım. Düğme gö ilik yeri açtım, üç tane de ilik yeri açtım. Bu şekilde yaptım. Kolunu da arkadaşlar şimdi bu hırkamızı niye sizinle paylaştım? Balon kol yap yaptım. Balon kolu istediği için balon kol nasıl yapılıyor onu birlikte yapalım istedim. Sizinle birlikte yapalım balon kolumuzu.
Bakın. Şimdi lastiğimizi kolunu da otuz beş ilmek başladım arkadaşlar lastiğini. Bakın. otuz beş ilmek başladım. Çift lastik yaptım. iki düz iki ters lastik yaptım. Bu şekilde. Şimdi balon kolumuzu nasıl artırıyoruz? Böyle balonlaşıyor. Onu birlikte yapalım isterseniz. Şimdi lastiğimizi ördük, bitirdik diyelim. Kenar ilmeğimizi ördüm arkadaşlar. Bir tane düz örgü ördüm. Bir tane ters örgü ördüm. Bir tane de diğer taraftan ters örgü, bu şekilde artırmamızı yaptım. Bakın arkadaşlar, bir daha yapalım. Şimdi buradan bir tane ilmek çıkarttım. Bir tane de arka tarafından çıkarttım. İki ilmeğimiz oldu. Bir tane de gene kendi tarafımızdan çıkarttım. Üç tane ilmeğimiz oluştu. Bu şekilde kendi tarafımızdan bir, iki, bir gözenekten bir tane gözeneğimizden üç tane ilmek çıkarttım. Bakın. Böyle önce kendi tarafımızdan bir, iki ve üç tane gözenek çıkarttım. bir, iki, üç tane gözeneğimiz oluştu arkadaşlar. Böyle balon kol oluşuyor. bir, iki, üç, bir, iki, bir ilmekten üç tane ilmeğimiz oluşuyor. bir, iki ve üç. bir, iki, üç. Kendi tarafımızdan bir, iki ve üç. iki ve üç.
bir, iki, üç tane ilmek. Ne kadar çoğaldı bakın arkadaşlar. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. bir, iki ve üç. iki, üç. bir, iki, üç. Kanalıma abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. iki ve üç. Abonelerim çoğaldıkça ben daha hevesli yapıyorum bu işi. iki ve üç. bir, iki ve üç arkadaşlar. Tamam. Böyle bu şekilde çoğalıyor. Ters tarafını da ben model bırakmadım. Düz örgü ördüm. Bütün hepsini ters örgü örelim. İlk sıramız tabi biraz zorluyor bu arttırma yaptığımız için.
Bakın arkadaşlar ne kadar çoğaldı böyle. Böyle balon kolumuzu bu şekilde artırma yaptım ben. İnşallah size yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.